Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Bebek ve yanımda Garfield var.
Miyav, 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 miyav.
Arkadaşlar bugün
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Recep abimin bize hazırladığı özel yerde ucuz vs pahalı yapıyoruz. Garfield'le ben pahalı yapacağız. Örümcek Çocuk'la da Recep abim ucuz arabalarla yarışacak. Yarışı bitiren oyunu kazanıyor arkadaşlar. Şimdi Recep abim Tofaş'la birlikte yarışacak. Değil mi Garfield?
Miyav. Evet arkadaşlar. Biz bu yarışı yaptık. Şimdi seslendiriyoruz. Seslendirme işini Recep abimiz dedi ki Garfield'la miyav miyav örümcek bebek yapacak dedi bize. Biz de yapıyoruz, yarışmayı biliyoruz aslında ama sonucunu söylemiyoruz size. Oo, Recep abi gördünüz mü? Miyav miyav nasıl da öyle yanladı ya. Örümcek bebek. Amma da yanlamış Tofaş'la ha. Doğru mu?
Evet öyle.
Recep abi gibi yamuk sanki bu arabanın tekerleri. Sence?
Recep abime yamuk mu dedin sen?
Hayır. Recep abi gibi arabanın tekerleri de yamuk dedim. Recep abiye yamuk dedim mi ben? Hayret bir şey ya. Arabanın tekerleri yamuk dedim.
Recep abi gibi dedin ama.
Ya Recep abin gibi dedim zaten. Yanlış mı dedim?
Sen yamuk arabaları, yamuk tekerleği Recep abime benzetiyorsan Recep abi yamuk mu demek istiyorsun?
Ya o zaman ben yanlış kullanıyorum. Kusura bakma ya. Ben Türkçeyi bilmiyorum ya. Böyle yanlış ifadeler kullanmış olabilirim. Miyav miyav. Anladın mı?
Anladım.
Bak bakalım. Oo, Recep abi amma da güzel uçmuş ha. O rüzgar gülünden. Nasıl da kaçmış öyle. Ya bu senin papağan niye bak babacık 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 diyor ya. Miyav bak bunu yiyeceğim ha.
Oo, Recep abim arabanın önünü kaldıydı, gördün mü?
Gördün de şu senin papağan paşa var ya, beni çok rahatsız ediyor ha. Beni
Bak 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 izle. Oo.
Oo! Recep abi nasıl kaldırmış yani görmemiştim orada.
Önündeki izle. Oo. Nasıl kaldı ya öyle?
Vay be, vay be, Recep abi o kiloyla nasıl kaldıydı acaba, o göbeğiyle nasıl kaldırdı o Tofaş'ı ya?
Bak nasıl yapmıştık biliyor musun? Böyle giderken öyle bir çizgiyi çekmiştik. Kendisini arabanın önünü kalkmıştı.
Anladım, anladım.
Şöyle değilsin yukarı kaldırmıştık.
Arkadaşlar biz bu görüntüleri drone çektik. Çok güzel çekmişiz değil mi? Yarışmayı. Oo bak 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 bak. Aman Allah'ım. Rüzgar gülü tokatladı. Recep abi finish çizgisine doğru taklatarak geçti. İlginç.
Bitti. Bitti.
Recep abi ilginç bir şekilde finish noktasına gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Tofaş'la Recep abi bir tarih yazdı ya.
Oo, Recep abi şu anda arabayla.
Hayret bir şey ya. O drift mi atıyor, ne yapıyor lan?
Uy!
Oy! Recep abi ne yapıyor öyle ya miyav?
Vay ya, biz bütün kediler toplansak Recep abi gibi böyle hareket yapamayız ya. Şuna bak ya.
Hayvanları bir kaldırıyor. Bak izle izle, bak nasıl kaldıracak şimdi.
Recep abi de tam artistlik yapıyor var ya, artistlik hareket yapıyor.
Bak bak izle.
Şuna bak şuna. Oo! Kediler aşkına. Evet, şimdi de örümcek bebeğin abisi örümcek çocuk yarışacak.
Evet. Şimdi de senin de abin oluyor.
Ay. Evet, örümcek abimiz diyelim.
Oo, araba kalkıyor.
Oo, örümcek abinin de arabası nasıl da kalkıyor. Ana, o ne yapıyor ya o? Zıp zıp araba mı bu?
Evet. Oo, bu da kalkıyor.
Ya Recep abi örümcek çocuğa da öğretmiş galiba. Örümcek bebek.
Yok, bu arabalar kendiliğinden var herhalde.
Recep abi kendi mi yaptı acaba bu arabaları? Nasıl böyle zıplatıyor ya?
Bak izle şimdi, izle izle.
Örümcek bebek, biz bunlar gibi yapamayız ama ha.
Yaparız.
Yapamayız ya, bunlar çok çok usta sürüyor ya.
Baksana ön nasıl kaldırıyorlar. Biz kaldıramayız herhalde.
Ya biz kaldırırız belki de bak indiremeyiz göğe. <laughs>
Biz havaya bir gaza basayız. Bizim arabalarımız uçar giderler.
Duy bakalım. Orayı nasıl kalktı gitti ya. İlginç ya. Arabalara bakıyorsun 5 paya etmez ama nasıl hareket çekiyorlar öyle ya.
İçindeki motorlar Recep abim tamirci ya. Ne yapmıştı biliyor musun?
Evet.
Teyyareyi çıkarmıştı böyle kapılarını falan dış görünüşünü. Gitmişti eski model bir arabanın kaputunu falan almıştı. Teyyareyi takmıştı, sonra bize getirmişti.
Bize okutmuştu.
Diyordu ki aynen.
Vay be. Recep abi böyle şey yapar mı ya? Dombil Recep abi hile yapar mı?
Yok yok, Recep abime inanıyorum ben, yapmaz öyle bir şey. Recep abim her zaman doğruları yapar.
Bence o zaman Recep abi çok usta bir şoför.
Evet. Recep abim var ya, 57 senedir araba sürüyormuş.
Vay be.
Babası ona 6 yaşındayken ne vermiş biliyor musun?
Hayır. Bilmiyorum ne vermiş.
Ona bir tane eski model Kotavo diye bir arabalar varmış o zamanlar, tamam mı?
Evet.
Böyle gaza basınca geri geliyormuş. Frene basınca da ileri gidiyormuş, tamam.
<laughs> Ya dalga geçme benden örümcek bebek ya. Kafa bulma ya. Neyse.
Şaka diyorum ya. Recep abim tamirci.
Evet.
Tamirciler nasıl yaparsa o da aynısını yapıyor.
Ben Recep abinin bir defa Karambar Kamyoncular Derneği'nde kamyon şoförü olduğunu biliyorum. Kamyon şoförleri çok iyi şoför olmazsa kamyonları süremezmiş. Doğru mu?
Herhalde. Bir şey var ya, Recep abim dağdan tomruk indirmişti.
Birinci mi oldu orada?
Herhalde. Hayır. Bak işte Kaya Ambay Kamyoncular Derneği'ne nasıl giyiyorsun biliyor musun?
Oy!
Örümcek çocuk düşüyor, düşüyor, düştü. Ama bir şey olmadı. Allah'tan patlayan yerlere gelmek. Bak burada patlamış yerler var. Oraya giyseydi oraya bomba olurdu. Vay vay vay. Örümcek çocuk da ters takla atarak yarışmayı bitiriyor arkadaşlar. Örümcek çocuk da çok ilginç bir yarışma yaptı. Şuna bak. Örümcek bebek finish çizgisinden geçmek üzere geçiyor. Geçecek. Geçmek üzere. Geçecek. Geçmek üzere. Hareket çekerek geçti arkadaşlar. Görüyor musunuz? Recep abinin arabasını da çarptı. İlginç bir hareket yaptı ya. Vallahi benim gözüm korktu bunlardan ya. Örümcek bebek, örümcek bebek.
Aynen benim de korktu.
Benim gözüm korktu. Senin korktu mu?
Benim gözüm korkmadı ya, duydu.
Duydu. İlginç.
Aa, arabası sola yaptı. Baksana.
Lastik patladı galiba.
Hayır hayır. Arabanın kendisinden var o. Yaylar var ya yaylar.
Yanlıyor mu? Yanlıyor mu?
Bilmiyorum.
Oy!
Bak.
Bir sağa bir sola yanıyor. Arkadaş ben yapamıyorum. Onlar nasıl yapıyor? Hadi bakalım.
Ben şimdi kırmızı arabayla yarışacağım.
Örümcek bebek dikkat et kendine. Biz burada milyar, milyon dolarlık ne kadar pahalı. Şimdi bu arabayı merak ediyorum. Örümcek bebek nasıl süreceksin? Nasıl performans sergileyeceksin acaba? Oo, sen ne yapıyorsun öyle? Nereden öğrendin örümcek bebek bunları ya?
Ya. Recep abim öğretti bana. Bak şu yeşil tuş var, tamam mı, direksiyonun altında.
Evet.
Buraya böyle basılı tutuyorsun. Araba zıplıyor, böyle önü zıplıyor. Sonra uça uça gidiyorsun.
Örümcek bebek çok manyak sürüyorsun arabayı ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi en kötü ben mi süreceğim, ne yapacağım ya? Çılgınlar gibi sürüyorsun, şuna bak ya. Araba uçuyor uçuyor, şuna bak ya. Maşallah örümcek bebek sana, maşallah ya. Şok ettin beni var ya, şok. Abo çarptın ama aman iki kere çarptılar sana. Bir şey olmadı senin arabaya ya. Çok pahalı kaliteli bir araba almışız be.
Ya ben 21 senedir araba sürüyorum.
Ya gene benimle dalga geçiyorsun ya. Daha 6 yaşındasın, 20 yıldır araba sürüyorum diyorsun ya.
Hayır ben 35 yaşındayım.
Dalga geçme benimle ya, dalga geçme benimle ya.
Bak. Ben, uy, arabam yine çarptım. Uy. Araba sürmeyi unuttum.
Örümcek bebek ben şokum ya, ben şokum bu ya, şokum ya. Bu arabaları nasıl kaldırıyorsun yukarıya? Ben kaldırabilir miyim?
Bakalım sana da bakacağım. Ya bizim kadar kaldıramazsan da kaldırırsın herhalde. Bu arabaları. Baya kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Anladın mı?
Anladım anladım. Vay Recep abi çok süper bir ustaymış demek. Ay tamponumu düşürdün ya. Recep abinin arabasını tamponu, örümceğin arabasını tamponu düşmedi.
Ya sus!
Sen tamponu ezdin ya. Bunun bir tamponu ne kadar pahalı biliyor musun örümcek ya?
Biliyorum.
Kaskosu diyor, sigortasını da karşılamaz şimdi bunu ya. Arabaya zarar verdin ya. Oy. Benim bir senelik mama paramdan daha pahalıdır o ya. Dur bakalım ben şimdi bu arabayı nasıl süreceğim? Arkadaşlar merak ediyorsunuz değil mi? Ama merak edin bakalım, biraz izleyin. Garfield kedilerin kralı Garfield. Bakın arkadaşlar nasıl lastik yakıyorum şimdi. Oo! Örümcek bebek nasıl gidiyorum ama?
Güzel.
Siz sürersiniz de ben süremez miyim? Ben de çok pis araba kullanıyorum. Miyav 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 miyav. Kedilerin içerisinde araba kullanan tek kedi benim. <laughs> Şuna bak şuna. Kuyruğumu görüyor musun alttaki?
Görüyorum.
Kuyruğumu betona da yola yaslıyorum. Arabanın önünü kaldırıyorum. <laughs>
Ha.
Uy, şuna bak şuna.
Bizim böyle direksiyonumuzun altında özel bir tane düğme var. Ona basıyoruz. Araba Recep abi böyle bir şey yapmış ki arabanın yaylarını böyle bir anda böyle yedek yay ekliyor. Arabanın önü böyle fırlıyor yukarı. Senin arabanda ama yok öyle bir şey. Sen kuyruğunla kaldırıyorsun.
Evet ben kuyruğumu dayıyorum. Kuyruğumla destek alıyorum. Oradan kaldırıyorum arabanın önünü. Araba şahane yalnız ha. Örümcek. Bak geri geri ileri ileri gidebiliyorum. Bak arabaya bak ne kadar şahane. <laughs> Arkadaşlar mükemmel bir araba ha. Çok harika bir sürüş. Oo! Vay! Aman! Aman kapı koptu, kapı düştü.
Kapan düştü.
Kapı düştü. Çok pahalı bir araba arkadaşlar var ya, kapısı dünya para. Kapısıyla bu arabanın kapısıyla Recep abinin arabasıyla örümcek çocuğun arabasını satın alabilirsiniz yani o derece. Aman Allah'ım ya. Çok büyük bir masraf açtık başımıza. Örümcek bebek ne yapacağız? Nasıl karşılayacağız biz bu masrafı?
Recep abim karşılayacakmış hepsini. Hem bu arabalar özel yapılmış. Bu arabalar bayağı çöpten bulmuşlar bu arabaları.
Yuh yani ya, o kadar mı yani?
Zenginliğin çöp yeri var ya.
Evet.
Böyle çöpü anahtar yapmışlar, tamam mı? Recep abim de bu anahtarla almış. Onlara ders olsun diye arabalarını almış.
Uy, çok ilginç bir hikayesi varmış bu arabaların ya. Of of of, az daha suya düşüyordum örümcek bebek daha. Zor kurtardım bak.
Evet arkadaşlar, yarışmamız bitti. Ucuz arabalarla pahalı arabaların kapışmasına şahit olduk. Bakalım sizce kim daha iyi sürdü? Recep abimiz bize teşekkür ediyor. Biz de ona teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bir başka araba denemesinde, kapışmasında görüşmek üzere.
Bay bay.
Örümcek Bebek'le Garfield'in takımı kazandı diyorsanız lütfen like atın, yorum yapın.